Paul Wittek'in bu görüşüne göre Osmanlıların politikalarından hangilerini benimsediği söylenebilir? Arkadaşım bakalım hemen. Osmanlı Devleti'nin kuruluşu hakkında görüş belirten Paul Wittek demiş ki Osmanlı Devleti'nin görkemli yükselişinin gerçek sebebinin gaza politikası olduğunu vurgulamış. Şimdi o zaman İslam dininin yayılması politikasını benimsediği söylenir mi? Osmanlı'nın gaza politikası budur. İslamiyet'i yaymak için gayrimüslimlerle mücadele. Şimdi dikkat. Gaza yaparsak, bir yeri ele geçirirsek o zaman bizim ne politikamız vardır? Ganimet elde edilmesi politikamız da vardır. Bizans'la iyi geçinilmesi olmaz arkadaşlar, tamam mı? Bu değil. Yani gaza olan yerde barış olmaz. Tamam mı? Yani bir savaşma durumu söz konusu demek ki. Cevabımız bir ve ikinin yer aldığı C şıkkı olur o yüzden. Anadolu'daki tekfurların kendi başlarına hareket etmeye başlamalarının gelişmelerinden hangilerine yol açtığı söylenebilir diye soruluyor arkadaşım. Şimdi dikkat, buraya çok iyi bakalım. Anadolu'da Türk Birliği'nin kurulmasına mı yol açar bu durum? Şimdi Anadolu'da beylikler var. Benim Anadolu'da Türk Birliği kurmam için tekfurlar ile değil, benim Anadolu beylikleriyle mücadele etmem lazım. Benim başkalarıyla yani gayrimüslimlerle yaptığım savaşlar arkadaşlar Türk Birliği sağlama yolunda adım olmaz ki. Türk değil çünkü onlar. Türkleri bir araya getirmek Türk Birliği'dir. O zaman birinci öncülü alamam. Osmanlı'da etnik ve kültürel çeşitliliğin artmasıyla ilgili bir gelişme yol açar mı? Şimdi tekfurlar kendi başlarına hareket ederse benim tekfurlarla mücadele etmem kolaylaşır ve onların topraklarını ele geçirirsem Osmanlı'da etnik ve kültürel çeşitlilik artabilir. Buna yol açabilir. Bunu soruyor. Ve Osmanlı toprakları da Bizans yönünde tabii ki genişler. Çünkü tekfurlar Bizans valileridir arkadaşlar. Cevabım bu anlamda D şıkkı olur. Buna göre Osmanlı Beyliği'nin Balkanlarda kalıcı olmak için aşağıdakilerden hangisini gerçekleştirdiği söylenemez arkadaşlar. Bakalım, Osmanlı Beyliği ilk yıllarda batı yönünde genişliyor. Rumeli'ye doğru birçok yer alıyor ve birçok politikayla da burada kalıcı olmaya çalışıyor. Fethedilen bölgelerdeki yerli halka iyi davranılırsa tabii ki Balkanlarda kalıcı olursunuz. Gittiğiniz yerlerde, fethettiğiniz yerlerde insanlara iyi davranırsanız arkadaşlar ne olacaktır? Orada kalıcı olacaksınız. Şöyle düşünün. Taşındığınız bir yeni apartmana ne yapacaksınız? İyi geçineceksiniz ilk başlarda değil mi insanlarla? Eğer bir sıkıntı yaşayacaksanız bile onu ilk etapta yaşamazsınız. İyi geçinirsiniz. Orada kalıcı olmak istiyorsunuz çünkü. Devam. Gayrimüslimlerin yerlerinden çıkarılmaması arkadaşım bu da çok önemli. Osmanlı biz geldik hadi gidin buradan dememiş. Kalmalarını istemiş. Bu da yine bölgede tutunmasını kolaylaştıracak, kalıcı olmasını kolaylaştıracak. Evet, şimdi buraya dikkat. Fethedilen bölgelerdeki yöneticilerin vergiye bağlanması arkadaşlar. Şimdi bu da kalıcı olmak için bir faaliyet. Çünkü o insanları arkadaşlar vergi zaten ödeyeceklerdi. Başka bir devlet olsa başka bir devlet ödeyeceklerdi. Şimdi Osmanlı ödeyecekler ve Osmanlı onları serbest bırakıyor bundan dolayı. Bu da olur. E, hoşgörü, adalet e, zaten Osmanlı'nın o bölgede kalıcı olmasını sağlar. Ama çok dikkat ediyoruz. Ya ne demek kültürel alanda birlik sağlamak?
Ben bir yeri fethedeceğim. O insanların kültürünü ne yapacağım? Asimile edip ortadan kaldıracağım ki ancak o zaman kültür birliği sağlansın. Ben kültür birliği istemiyorum diyor Osmanlı. Ben farklı milletler, kültürler bir arada yaşayabilir. Hoşgörü dediğimiz istimalet politikası da bunu gerektiriyor zaten. O yüzden kültürel alanda birlik sağlanması falan söz konusu değil Osmanlı'da. Bu gelişme ve Karesioğulları'nın özellikleri göz önünde bulundurulduğunda aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Osmanlı Beyliği ilk yıllarında Anadolu Beylikleri ile ilişkiler kurmuş fakat Karesioğulları'na ait toprakların ele geçirilmesiyle bu politikadan vazgeçildiği görülmüştür. Şimdi Karesioğulları toprakları ele geçiriliyorsa ve özelliklerini de göz önünde bulunduracaksam, şimdi Osmanlı özellikle Anadolu Türk Siyasi Birliği kurma yolunda adım atmıştır. Çünkü bir Türk Beyliği almıştır. Bu tamam. Hoşgörü politikasından vazgeçmiş midir? Bu bir dursun arkadaşım. Osmanlılar fetih siyasetini devam ettirmiş midir? Evet arkadaşlar, bu da bir fetih sayılabilir. Yani yeni yerler ele geçirmek nihayetinde bir fetihtir. Bu da olur. Yani eskiden İslam dünyasına ait olsa da bazı yerleri ele geçirmek yine fetih olarak alabiliriz. Mesela Memlüklerden Mısır alıyoruz. Mısır fethedildi diyoruz değil mi? Dolayısıyla bu da olur yani. Osmanlı donanmasının oluşturulması önemli bir gelişme. Şimdi neden bunu söyledik? Çünkü Karesioğulları'nın özelliklerini de göz önünde bulundurmamızı istiyor soru. Karesioğulları nerede? Çanakkale ve Balıkesir bölgesinde. Denizci beylik mi? Denizci beylik. Özelliklerinden biri denizci olması mı? Denizci olması. O zaman donanmada oluşturulması için bir gelişme yaşanıyor. Ve yine kurulduğu bölge göz önünde bulundurulduğunda Rumeli'ye yakın bir bölge. O zaman oraya geçmek için de bir fırsat elde ediyoruz. Ama Osmanlı hoşgörü politikasından vazgeçmiyor. Bir yeri ele geçirmek hoşgörüden vazgeçildiği anlamına gelmez. Oranın insanlarına iyi davranırsın, hala hoşgörülü olursun. Dolayısıyla B şıkkı olmayacak, ulaşılamaz şık olacak arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin bu bölgeleri fethetmesiyle gelişmelerinden hangilerinin yaşandığı söylenebilir? Osmanlıların Balkanlardaki ilerleyişi sırasında, bakın Balkanlarda Sırp, Bulgar krallıkları ile Bosna, Eflak, Arnavutluk prenslikleri, irili ufaklı birçok devlet bulunmakta ve Balkan devletleri arasında siyasi ve mezhepsel çekişmelerde yaşanmaktaydı. O zaman Osmanlı vergi geliri artar mı? Artar. Çünkü yeni yerleri ele geçirmek vergi gelirlerini artırır arkadaşlar, tamam mı? Çok daha fazla insan olacağı için çok daha fazla vergi alacaktır. Ama dini birlik sağlamaz Osmanlı. Bakın hep bunu vurgulamak istiyorum bu sorularda. Dini ve kültürel birlik Osmanlı'da yok, olmaz, böyle bir amaç da yok. Farklı dinler olacaktır. Çünkü farklı topraklar fethediliyor. Bu bir imparatorluk özelliğidir. Dolayısıyla din birliği olmayacak. Türkmenlere yeni yurtlar bulunması gelişmesi yaşanıyor mu? Evet, çünkü Balkanlarda birçok yer fethettim. O zaman Türkmenlere de yeni yerleştireceğim alanlar bulunur. Cevabım da bu anlamda bir ve üç olur. Buna göre Yıldırım Bayezid ile ilgili ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir denilmiş. Yıldırım Bayezid Niğbolu Savaşı'nda arkadaşlar Haçlı ordusuna karşı kazandığı zaferden sonra Kahire, Bağdat, Tebriz'e esir aldığı şövalyeleri gönderiyor ve bu esirler sokaklarda dolaştırılıyor. Ayrıca zafer dolayısıyla Abbas halifesi tarafından kendisine ne verilmiş? Sultan-ı İklimi Rum, yani Anadolu bölgesinin sultanısın diyor, diyor arkadaşlar. Bakalım o zaman meşruiyetini sağlamlaştırmaya çalışmış mı? Yani bunu yaparak daha fazla itibarını artırır, kabul edilebilirliği artar mı? Evet. Çünkü bakın bazı esirleri göndermiş, bir güç gösterisi yapıyor. İslam birliğini kurmak için mücadele mi etmiş?
Şimdi bak bu Haçlarla yapılan bir zafer değil mi? Haçlara karşı elde edilen bir zafer. Bu İslam Birliği ile alakalı değil arkadaşlar. Osmanlıların gazilik şöhretini kuvvetlendirir mi? Evet, işte gaza yapıyor, gayrimüslimlerle savaşıyor ve bu gazilik şöhretini de artırmaya çalışıyor ve kuvvetlendiriyor. Cevabım bu yüzden bir ve üç yani C şıkkı olur. Bu gelişmeler sonucunda Osmanlı Devleti'nin Haçlarla yaptığı ilk savaş soruluyor arkadaşlar. Osmanlı sınırları batıya doğru genişleyince evet, Balkan devletleri Papa tarafından örgütleniyor ve bir Osmanlı'ya karşı Haçlı orduları oluşturuluyor. Bu anlamda yapılan Osmanlı'nın Haçlarla savaşı ilk Sırpsın'da olacak arkadaşlar. Bakın bu da ben üniversite hazırlanırken hocalarımızdan böyle duyduğum şifrelerdi. S arkadaşlar Sırpsındığı. Bu birinci Kosova Savaşı olacak. Şurası Niğbolu olacak. Burada Ankara'ya atarlardı sınav iki yazıp. Ve Varna Savaşı olacak. iki de ikinci Kosova Savaşı olacak. Burada da o yüzden ilk yaptığımız Sırp sındığı yani A şıkkı olacak. Orhan Bey döneminde uygulamaya konulan iskan politikasıyla aşağıdakilerden hangisinin amaçlandığı söylenemez diye soruluyor. Şimdi bak burada bilgi sorusu işte. İskan ne anlama geliyor? Bir bölgeye, fethedilen bir bölgeye Türklerin yerleştirilmesi. Şimdi o zaman fethedilen bölgelerde egemenlik kalıcı hale getirilmek isteniyor mu? Evet. Türkleri yerleştirirsem ne olur? Kalıcı hale gelir. Ülkedeki etnik çeşitliliği azaltmak mı amaçlanıyor? Etnik çeşitlilik, farklı millet ve kültürler. Bunu biz azaltalım mı diyoruz bu politikayla? Hayır. İskan politikasıyla Türkler yerleştirilse bile oranın yerlileri devam ediyor yaşamaya. O yüzden etnik çeşitliliği azaltmak gibi bir şey yok. Ama İskana kim tabi tutuluyor biliyor musunuz? Eğer Anadolu'da anlaşmazlık yaşayan iki aile varsa onlardan biri, aşiretlerden biri ne yapılır? Bölgeye yerleştirilir. Dolayısıyla birbirlerinden uzaklaştırılır. Gayrimüslimlerin böyle olursa da isyan çıkarma ihtimali azaltılır. Ortadan kaldırılması amaçlanır arkadaşlar. Çünkü Türkleri yerleştirirsin, araya serpiştirirsin tabiri caizse, orada bir otorite sağlarsın. Gayrimüslimlerin bir araya gelmesini de biraz engellemeye yönelik, isyan sebebiyle bir araya gelmesini engellemeye yönelik ama. Devam ediyorum. Konar göçer Türkmenlerin yerleşik hayata geçirilmesi yine olur. Amaçlanıyor. Neden? Şimdi ben vergi alacağım ama konar göçer bir Türk topluluğu var. Ben bundan nasıl vergi alacağım? Denk gelmem lazım. Sürekli onun peşinden mi koşacağım? O zaman ben bunu kalıcı bir yere koyarsam ve bir toprak verirsem, tarım yaparsa daha kolay vergi alırım. O yüzden konar göçer Türkmenlerin yerleşik hayata geçirilmesi de amaçlanıyor. Cevap burada o yüzden B şıkkı olacak arkadaşlar. Kuruluş döneminde Osmanlı Devleti'ne karşı Haçlı seferlerinin düzenlenmesinde durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir diye sorulmuş. Osmanlı Devleti kuruluş döneminde Haçlılarla mücadele etmek zorunda kalıyor. Niye? Çünkü Balkanlarda hakimiyet kurunca Osmanlı'ya karşı Papa önderliğinde Haçlı Birliği kuruluyor. Osmanlı Devleti Ankara Savaşı'nı kaybetti bin dört yüz ikide. E o yüzden Osmanlı'ya karşı Haçlı seferleri mi düzenlendi? Hayır. Ki bu dönemde denk gelen bir savaş yok henüz arkadaşlar. Dolayısıyla bu olmaz. Osmanlı, daha doğrusu İstanbul'un Osmanlı Devleti tarafından kuşatılması. Evet, biz bazen Yıldırım Bayezid döneminde özellikle İstanbul'u kuşatınca Haçlılar harekete geçiyor. Bu da yine Osmanlı Haçlılarla savaşmasına sebep oluyor. Cevabımız bu yüzden C şıkkı oluyor arkadaşlar. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi Osman Gazi dönemine ait değildir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi İnegöl'ün fethedilmesi Osman Gazi, Osman Bey dönemi.
Koyunhisar Savaşı'nı yine Bizans'a karşı elde ediyor ve Osmanlı Beyliği'nin kuruluş yılı olarak geçiyor. Hatırlarsanız bin üç yüz iki, dolayısıyla bu da Osman Bey dönemi. Bizans tekfurları ile iyi geçiniliyor. Müdara diyoruz. Rahmetli Halil İnalcık Hoca'nın eserlerinde de geçen bir kavram. Şu an müfredatta yok bu kavram olarak ama bakın bu bilgi var. Tekfurlarla ilk dönemlerde iyi geçiniliyor. Bu da yine Osman Bey dönemi. Bursa'nın kuşatılması diyor arkadaşlar. Bakın fethedilmesi demiyor. Bursa'nın kuşatılması Osman Gazi döneminde başlıyor. Vefat ediyor ama Orhan Bey tamamlıyor. Yani Orhan Bey döneminde fethediliyor ama kuşatılması Osman Gazi döneminde başlıyor. İznik'in fethedilmesi de Orhan Bey döneminde. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacak. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir diye soruluyor arkadaşlar. Bakalım şimdi. Osmanlı Devleti iskan politikasını uygularken öncelikli olarak konar göçer Türkmenleri tercih etmiş. Yerleşiklerden de aralarında husumet bulunan aileler, yani anlaşmazlık bulunan ailelerden birini tercih etmiş Osmanlı. Evet arkadaşlar, o zaman Osmanlı Devleti topraklarında asayişi, güvenliği sağlamaya çalışıyor mu? Evet. Çünkü önce aralarında anlaşmazlık bulunanları, husumet bulunanları göç ettirmiş. O zaman benim topraklarımda sükunete kavuşur. İki aileyi de alıp aynı aileyi başka yere yerleştirmemiş. Birini farklı, birini farklı bölge ya da birini göç ettirmiş, birini yerinde de bırakmış olabilir. Tamam. Devam. Konar göçerlerin geçimlerini hayvancılıktan sağlamalarını kolaylaştırmış mı? Ben konar göçerleri yerleşik hayata geçirmek istiyorsam arkadaşlar, daha doğrusu iskan edip yerleşik hayata geçirmek istiyorsam onu hayvancılıktan sağlayacağı verim arttırmaz. Ona toprak vereceğimiz için iskan politikasıyla tarım yapmasına sebep olur, hayvancılık değil. Devam edelim. O yüzden konar göçer orada olmadı. Vergi gelirinin artmasını istemiş mi? Evet, çünkü iskan politikasıyla konar göçerleri tercih ediyorum. Konar göçer az önce söylediğim gibi bunu yerleşik hayata geçireceğim için vergi almam da kolaylaşır. Çünkü onu toprak veriyorum, onun işte tarım yapmasını sağlıyorum. Bu sebeplerden de ne oluyor? Vergi gelirlerimin artmasını amaçlıyorum. Dolayısıyla cevabım bir ve üç olup C şıkkı oluyor. Osmanlıların Haçlılarla yaptığı yukarıdaki savaşlardan hangileri ikinci Murat döneminde gerçekleşmiştir? Arkadaşım birinci Kosova al notunu birinci Murat dönemi. Tamam mı? İkinci Kosova ikinci Murat dönemi. Böyle bir kestirmeden bunu bir yap önce. O zaman bir ve üç aynı şıkta olamaz arkadaşım ki ikinci Murat'ı soruyordu. O zaman biri hiç alamıyorum, atıyorum. Evet, üç zaten var. Bak otomatikman çıktı. Şimdi şu mantığa bakalım. Varna Savaşı da yine arkadaşlar ikinci Murat dönemindedir. Bizim yaptığımız Haçlı Savaşlarından Varna, ikinci Kosova kimmiş? ikinci Murat. birinci Kosova birinci Murat arkadaşlar. Unutmayın. Şimdi ne vardı bir de arkadaşlar? Unutmuyoruz. Niğbolu Savaşı vardı. Bu da Haçlarla kuruluş döneminde yaptığımız savaşlardan biri. Bu da birinci Bayezid dönemi. Bunu da not almanızı öneririm. Bu da birinci Bayezid olacak. Cevap bu yüzden iki ve üç, yani D şıkkı.